Şu anda Caddebostan'dayız. Gördüğünüz gibi insanlar gelmişler Caddebostan'a. Kimileri piknik yapıyor, kimileri spor yapıyor, kimileri muhabbet yapıyor, kimileri alkol alıyor. Herkes kafasına göre takılıyor arkadaşlar özgürce. Burada top sahası var. Top oynayan, basketbol oynayan insanlar var. Gördüğünüz gibi. Az ileride böyle belediyenin konteyner tuvaletleri var. İnsanlar tuvalet ihtiyaçlarını da orada görebiliyorlar. Şu anda bulunduğumuz nokta arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen e, Caddebostan'daki Migros'un arkası. Şurası gözüken bina Migros. Burası da Migros'un arkası. Az ilerisi de gördüğünüz taraf Beltur. Şimdi bir o tarafa doğru geçelim. Gördüğünüz gibi Beltur'un tam önündeyiz şöyle. Burada bayağı bir motorcular falan gelmiş. Her zaman burada böyle motorlar oluyor zaten. Hemen şurada da spor yapan arkadaşlar var. Burada dört beş tane saha var böyle.
Şu anda hemen Beltur'un önündeyiz. Gördüğünüz gibi Beltur'un önü hemen adalar manzarası, deniz. Sahilde oturmuş işte gençler. Arkadaşlar bu ileri taraflar e, daha önceden de çekmiş olduğumuz Caddebostan plajının, halk plajının olduğu taraflar. Buralarda gördüğünüz gibi böyle piknik yapanlar, oturanlar, bira içenler falan. Onlar da burada böyle arkadaşlar.
Tam karşısı da böyle adalar manzarası. Ayrıca adaların arka taraflarda Çınarcık, Yalova, o taraflar, Esenköy. Ayrıca gördüğünüz gibi sahilde bisiklet yolu var. İnsanlar buraya bisikletlere biniyorlar. Spor yapıyorlar. Tabii şu anda gidenler bisiklet yolundan gitmiyorlar ama genelde bisiklet yolunu kullananlar da var yani. Burada da deniz kenarında oturmuş insanlar hem müzik dinliyorlar hem denize giriyorlar. Şu anda yürüyüş yaptığımız yerde yürüyüş yolu. Gördüğünüz gibi sağlı sollu her tarafta çok sayıda insanlar gelmişler, oturuyorlar. Hafta sonu burada değerlendiriyorlar arkadaşlar.
Tüm enerji. Bilmiyorum abi.
Hemen burada da bir çocuk parkı var. Bayağı da büyük, güzel bir park. Bayağı çocuklar da eğleniyorlar. Tabii büyükler de çocuklarla beraber. Onlar da eğlenmiş oluyorlar. Hemen şurada da bir çocuk parkı var. Öbür tarafta zaten normal basket sahası, futbol sahası, kapa ufak tefek insanların spor yaptığı yerler var yani. Burada da burada da gençler arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle spor etkinliklerini yapıyorlar.
Şu an Beltur'un önündeyiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna kadar izlediyseniz herkese teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Bildirimleri açarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.